Sizden korkuyorum bir tek. Kedi kapmasın diye.
Evet.
Yoksa hiç içeri almam. Ver, aç ağzını. Aç oğlum. Aç oğlum. Aferin sana. Aç. Aç. Aç ağzını. Aç ağzını. O da işimizi oysun diye beslemiyoruz.
Evet.
Herkes diyor ya, besle kargayı oysun gözünü.
Ramazan gözün.
Yok, bu gözümüzü oymaz herhalde. İç hadi. Aç. Aç. <laughs> Suyumuzu içti. Ben bir yapayım, siz görün zaten. Okey, tamam. Yumurtalı bir. Arkadaşlar. Ne var ne? Al. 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 Al.
Kendi yakalayıp yiyemiyor mu? Yersin adamı.
Aç ağzını. Aç.
Ona bir başka formül bulmam lazım.
Bunu yutarsa ne yapacağız? Aç ağzını.
Büyük zarlardan ver şeyden.
Ya bu akıllıdır bu.
Aç ağzını.
Siz hep kaybedersiniz.
Şöyle de çayları vereyim.
Cabbar ne içecek abi?
Cabbar'a ne verelim? Ona da enjektörle su veririz de.
Tamam, ben atayım ya.
Gel ha.
Tamam. Hangisi?
Valla bak nasıl izliyor.
Bir öpücük bakayım. Ha? Bak!
Hadi sen. Çünkü gel. Hadi gel.
O da gele olacak. Oo. Öp canım. Bak, bak. Valla biz kargaya tavlayı öğretmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Yani zamanla şu anda ben Ramazan Bey'i yeniyorum zaten. Daha sonra kargayla beraber oynayacağız.
Aha da izledim. Hadi.
Cabbar meşhur oldu ya.
Aç.
Hani oymuştu karnı?
Ama
Onu görüşürüz, hep selam söyle. Hadi bay. Sağ ol.
İsmini söyletemedik ya.
Ulan unuttum burayı şimdi. Şu anda kamera çekiyor. Ben baştan beri kargalara hayranım. Çok akıllı bir hayvan olduğunu biliyorum. O yüzden de bir tane karga idealim de vardı. Onda bir arkadaşım vesilesiyle Bana geldi, yuvadan düşme. 20 gündür bakıyorum. Bir arkadaş oldum bundan. Bu dükkanda kalıyor. Beslemesini kedi mamasıyla besliyorum. Yavaş yavaş tavuk ciğeri falan haşlayıp vermeye başladım. Tavuk eti haşlayıp veriyorum, yiyor. Normal yemeye başladı. Önceden enjektörle falan veriyordum. Sadece suyunu enjektörle veriyorum. Ama o bir türlü yemeye başladı rahat.
Peki
Büyüdükçe de akıllanmaya başladı. Bırakıyorum dışarıya. Masaya, hangi masaya bıraksam orada oturup izliyor milleti. Hiçbir sıkıntı yok, kaçmıyor. Parka götürüyorum, beni bırakıp gitmiyor. Dükkanda akşama kadar bir kedi korkusu olmasa hiç içeri almayacağım. O kadar da bana sadık olmaya başladı. Beraber bir arkadaş gibi sabahına dükkandayız, akşama kadar beraberiz. Bir gece ayrılıyoruz. Sabah geliyorum, daha kapıyı çalmadan bağırmaya başlıyor. Anahtarı sesini duyar duymaz. O her benim oğlum, eşim, onlar da bunu görmeyince duramıyor. Oğlum işte mesela şimdi mimar çalışıyor. Sabah giderken bunu illa bir bakacak. Akşamına gelince bakacak. İlk etapta biraz şey diyorlardı, bu ne yapacağını, nasıl bu kargayla uğraşılır mı falan, ama şimdi de şeyimiz oldu artık, hayatımıza girdi. Çok sevdik. Yani öyle diyor hanım, diyor ki çocuklarını bu kadar sevmedin diyor. Vallahi bu gerçekten de bunun sevgisi bu bambaşka bir sevgi. Ama vallahi bırakırsa beni üzer özellikle. Kendisi gitmeyince de ben de bırakmayacağım. Kendisi giderse bak hep salıyorum dışarıda. İstiyorsa gider. Ama şu anda da öyle bir gitme bir görüntüsü yok. Bu da benim şeklime bir renk kattı. Bu pandemi döneminde de son zamanda da gelmesi beni de rahatlattı. Kafamı da rahatlattı. Gerçekten bundan huzur bulmaya başladım. Beni dinliyor mesela, bir şeyleri aslında konuşmaya da çalışıyor. Baba falan diyorum. Çok sürekli konuşuyorum. Ona kulak verip dinliyor. Ağzından bazen böyle babaya yakın şeyler de çıkarıyor. Sabahına müşterilerim bile hep buna geliyor. Mesela çift bayanlar giderken eşler geliyorlar, bunu ne bileyim ben seviyorlar. İsteyenler falan oldu. Vermedim, yok. Kaç tane isteyen oldu. Yalvarıyorlar bana, yok dedim ben. Bunu beni terk etmediği müddetçe ben bunu seveceğim.
Besleyeceğim.
Besleyeceğim abi.